altı Şubat tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş merkezi depremlerde on bir il içinde en büyük yıkım Hatay'da meydana geldi. Şehir genelinde olduğu gibi merkez ilçe Antakya'da da depremin yaralarını sarmak için çalışmalar hızla devam ediyor. Fay hattının geçtiği noktalardan olan Demirköprü mevkiinde Reyhanlı yolunda yer yer dört metreyi bulan kırılmalar oluşmuştu. Yolda karayolları koordinesinde yenileme çalışmaları başladı. Yolda yapılan çalışmalar hakkında bilgi veren Formen Ali Ateş şu ifadeleri kullandı.
Burası depremde köprümüz Demirköprü mevkii olarak geçiyor. Burada depremde hasar gördü bu köprü. Şu anda da köprünün yıkım aşamasına geçtik. Yıkım aşaması bittikten sonra da tekrardan yapım aşamasına geçilecek. Hatay'ın en ağır darbe alan yolu burası.
Yolda çökmüştü değil mi?
Çökmüştü, evet. Ulaşım tek taraflı olarak veriliyor. O taraf biraz daha şeydi. Oradan verdik e, ulaşımı. Şu anda da e, Reyhanlı istikametinden gelince sol taşıma araçlar geçiyor. Ama sağ taşıma yıkımı yaptık. Yaklaşık yani köprü, köprünün e, Reyhanlı tarafı yaklaşık bir üç metre dört metre kadar inmişti aşağı. Bu şekilde gördüğümüz bu kadar depremle tek burası. Zaten şu ön tarafta belli ediyor kendinin ne olduğunu. Yani bayağı bir hasar görmüş. Vallahi en kısa zamanda bitecek inşallah.